Gül Hanım, şöyle bir şey söyleyeyim. Aylardır şu anda biz iş yerimizde analiz yapmıyoruz. Uzaktan tedavilere yardımcı oluyoruz, değil mi? Ama önceden dikkat ederseniz herkesi çağırıyorduk yanımıza. Yani düşünebiliyor musun? Tek başına hocamızla beraber, sizlerle beraber milyonlarca kardeşlerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve darda kaldığında, zorda kaldığında unutma. Sana kimin yardımcı olduğunu da unutma. Sen gece yazdın, gece yazdım sana. İlk zamanlar çünkü algılayamıyordun. Başında iltihap vardı, beyninin içinde gezen ve başın hep kanamalıydı. Fotoğraflarım var, videolarım var. Yani paylaştın, Allah razı olsun. Herkese faydalı olmaya niyet ettin. Çünkü çare yoktu. Ve saçların çıktı, buradan saç çıkmaz denilmiş. E şimdi yanıma gelmek istiyorsun. Ben de seni tabii ki sevgiyle çağırmak çok istiyorum. Ve birçok müşterilerimiz var. Görüyorsun, dükkanın içi kolilerle dolu. Ben nasıl orada seni ağırlayabilirim canım? Gün içinde firmada oluyoruz, işlerimiz oluyor. Koşuşturuyoruz, ürünler hazırlanıyor. Anca kardeşlerimize koşmaya çalışıyoruz. Sen ısrarla yanıma gelmek istiyorsun. Ben de seni zaten önceden ben seni kendim davet ediyordum. Peki şimdi neden bana sitem ediyorsun? İşte ben bu tür şeylere çok kızıyorum. Yani bir insan size koşarken iyi de o anda yanına davet edemediği zaman mı kötü oluyor? Sayfaya bakın. Milyonlarca kez demişim ki arkadaşlar lütfen yanıma gelin. Davet ediyoruz. Analizlerimiz ücretsizdir. Ama şu anda da yani buna da şükür olsun. Bunu da yapamayabilirdik. Yetişemeyebilirdik. Rabbim kolumuzdan tuttu resmen böyle Süpermen gibi hepimizi koşur koşur yaptı böyle. Koştur koştur yaptı. Dedi ki kulum kalk. Hasta da olsam gece gündüz size koştum, değil mi? Bazısına yazarsın, bazısı sana dönüş yapmaz ama ben diyorum günahtır. Yazmış bir umutla dönüş yapalım. Milyonlarca kişiye tek başına mücadele vermek kolay değil. E şimdi sen bana neye sitem ediyorsun ki? Gece yazdığın gece koştum sana. Bir de bunun psikolojik boyutu var. Kişi algılayamıyor. Mesela bu iltihaplar insanın beyninde söylediğini algılayamıyor. Bir daha söylüyorsun. Bir daha. Bu bir sabır işidir. E sen bu hastalığı atlattın. Şükürler olsun iyileştin. Ara ara da iksirlerini uyguluyorsun. Saçların da çıktı. Ürünlerin de elinde var çok şükür. Sakinleştiğimiz zaman zaten ben sayfada duyuracağım. Diyeceğim ki arkadaşlar buyurun gelin. Sevgiyle. Üretime başlayalım. Allah'ın izniyle. Üretim olduğu zaman internet sitelerinden insanlarımız alışverişini yapacak. Bu kadar da üstünde reçeteleri olacak. Tabii milyonlarca kişiye bu kadar takip edemeyiz ki. WhatsApp numaramız olacak ama en azından internet sitelerinden kargolarını hazırlanacak. Kargo yerlerimiz ayrı olacak. Ama şimdi ne oluyor? Biz birebir ilgileniyoruz.
Yani bu değerleri unutmayalım. Zor gününde, dar gününde, yani senin Allah korusun beyin üstüne neredeyse mesela iltihapları temizlemek için bıçak yarası vursalar zaten dedelerden, babalardan denilmiş ki İbn Sina demiş ki aman irindir dokunma. Yani oraya ameliyat olup edip kazımak isteyenler bile var hastaların başını. Allah korusun felç kalabilir, yatalak kalabilir. Yani ölümden dönmüş insanlarımız, başta da siz. Ya bakar mısın bu irinlere, bu iltihaplara? Dünya toplanmış bir araya, Amerika toplanmış, Almanya toplanmış, ülkemiz toplanmış. Buna çare bulamamışlar. E sen de Allah'ına şükret. Böyle sitem etme. Yazarken kendini ifade edemiyorsun ama ben anlatma gereği duydum. Burada bu kadar kardeşlerimiz var. Yeri geldi komşumuza bıraktık, gelip oradan ürünlerini aldılar. Çünkü halden ve iyileşti. En son mesela beyefendi geldi aldı ürünlerini, o da iyileşti. Ardahan'dan kalktı geldi, uçağa bindi geldi, buradan ürünlerini aldı gitti. Ve iyileşti, fotoğrafı geldi bak alt tarafta. E ben sizi niye davet etmeyeyim canım? Sayfada gördün mü sen şu anda hiç kimi davet etmişiz? Abla diyorsun beni çağırmıyorsun ama böyle yapma. Senle öyle bir mücadele verdim ki algılayamıyordun. Yani bir tane ürünü 10 kere sorduğun günler oldu. Ne zaman cevap almadın? Bak videolarda da ne dedik? İyileşeceksin dedik. Senin kalbine de doğdu. Sen de başka kardeşlerimize vesile oldun. Rabbim senin güzel kalbine seni iyileştirdi. Ama şimdi kalkıp da sana yardım eden insanın, Allah'ın izniyle tabii ki, onu kırmaya kalkma. İyileştikten sonra sırtını dönme. Her zaman birbirimize açık kapı bırakmalıyız. Ben en kızdığım şey işi bittikten sonra insanlar birbirini terslemesi. Ya ne yapıyoruz yani? Böyle bir şey olabilir mi ya? Yeri gelir sen gene ona bir ihtiyaç duyarsın ya. İnsanları kırmak bir dakika, bir dakika, bir saniye. Ben de kırıldığım zaman çok pis kırılıyorum bak. Çünkü canı gönülden koşuyorum. Ya kolay bir şey mi ya? Gece gündüz ben seninle uğraştım. Mücadele verdim. 10 kere sordun, 10 kere cevap verdim. Bunu kim yapabilir? Kendi annen baban yapamaz ya. Yeri geldi der ki yavrum çocuğum yoruldum artık der. Ben yoruldum demedim. Ben pes etmedim. Ama sen niye şimdi böyle sitem yapıyorsun? <clears throat> Ya gerçekten çok sinirleniyorum. Ha, çok yani çok kızıyorum. Ya nankör olmamak lazım ya. Bazı şeyleri bilmek lazım ya. Bir insan sana kucakla açmış, kolunu kanadını açmış, kanat çırpar gibi seninle beraber bu yolda yürümüş ve sen iyileşmişsin. E şimdi de bana sitem ediyorsun. Böyle yapma.
Bugün yarın Allah Teala'nın izniyle üretim yapılsın. Üretim de kolay değil ki. Hocam başka yere izin vermiyor. Üretimi diyor veririz, başka yere fason veririz. Bu ürünleri satar, çalarlar. Biz onlara tazminat da yapsak, kazansak da bu yani o öyle şeyler olsun istemiyorum diyor. Cihazları alınıyor, cihazları tek tek kendimiz üretiyoruz. Bir cihazda ne kadar pahalı biliyorsunuz. Yani hocam yine burada sizleri düşünüyor, toplumu düşünüyor. Diyor ki çalarlar, insanlarımıza yazık olur, 1'e 5'e satarlar ve fayda da görmez zaten. Hırsızlıkla, uğursuzlukla bu yollar bitmez. Kimse de şifa bulamaz zaten. Allah Teala her zaman helal olanı sever, doğru olanı sever. Yani işini gücünü rast getirir. Ama sen şimdi gül, bana kalkıyorsun, çalım atıyorsun. Öyle bir şey yok. Sanki ben seni sonuna kadar senin yanında olmamışım. Bu yaralar geçmemiş, Allah korusun. Bak liken planusu sen başardın. Ama gece gündüz benim de beynim seninle beraber yoruldu yani ha. 10 kere yazıyordun, 10 kere yazıyordun. Ben sana cevabını veriyordum ama böyle yap, böyle yap, geçecek, bunu atlatacaksın. Bir de bunun psikolojik boyutu var. Profesör doktorumuz diyor ki bana, Sibel Hanım, bu hastalıkların bir de psikolojik boyutu var. Sen o konuda da yardımcı oluyorsun. Ben de dedim hocam estağfurullah, halkımızla beraber başarıyoruz, anlatıyoruz, fotoğraflar koyuyoruz. Yani bunları unutma. 2 dakikada insanlara kalkıp da lafını sokuyorsun ama sen bugün yarın yanıma geleceksin, ben de sana dokunacağım. Sevgiyle dokunamam sana bak. Baştan nasıl başladık, sonunu da öyle getir. Getirdin. Bugün yarın ben seni davet edeceğim. Birçok kişiyi davet edeceğim. Aylardır bekleyenler var. Sen iyileştin bak, iyileşme bir sürü insanlarımız ürün bekliyor. Niye kendini sırf düşünüyorsun? Bir başkalarını da düşün. Yani ben de çok yoruldum. Ben de çok yoruldum. Görüyorsun. Bak saat kaç şu anda? 12. Birazdan gideceğim kargoları hazırlamaya. Kargolar bu saatte geldi. Hocamız anca müsait alıyor. Ne yapayım? Ya buna can mı dayanırdı Allah aşkına? Bak Rabbim güç kuvvet verdi. Bana sitem ediyor ki beni çağırmıyorsun. Unutma senin yanında kim oldu, sana kim yardımcı oldu gece gündüz. Ya bir insan bir insana 10 kere koşar, bir kere yok dediği zaman o insan o insan hemen 2 dakikada ya hemencik lafı mı sokması lazım? Yani incitmesi mi lazım? Yapma bunu.